Az önce sessiz devam eden ve birçoğumuzun anlamadığı video, işaret dili kullanılarak Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde bizlere kutlama mesajı gönderen zeki, çalışkan bir Türk gencinden. Birbirimizden farkımız yok. Çanakkale Zaferi'nde birlik ve beraberlik ruhuyla mücadele eden genç, yaşlı, kadın, erkek on sekiz Mart iki bin yirmi bir'de de çağdaşlaşma ve uygarlık yolunda aynı azimle ilerlemektedir. Bizler hayattaki her türlü engebeli aşabilen, fiziksel, sosyal ya da etnik farkları göz ardı eden Atatürk'ün çizdiği yolda aynı hedefe kilitlenmiş Türk gençleriyiz. Farklarımızla güçlüyüz. Tıpkı bundan yüz altı yıl önceki gibi. Birinci yüzyılda da aynı azimle ve çalışkanlıkla yolumuzda ilerlemeliyiz. Çanakkale Zaferi, yorgun ve fakir bir milletin bağımsızlık mücadelesidir. Güçlü ve azimli Türklerin zafer destanıdır. Her türlü zorluğu aşarak Türk kimliğini dünyaya ispatlayan atalarımızın torunlarıyız. Bilinçli, duyarlı, saygılı ve zeki Türk gençleri Çanakkale ruhunu bugün de devam ettirecekler. Biz buradayız. Yorulmak yok, yılmak yok. Çalışmak, çalışmak ve çalışmak. Çanakkale, Çanakkale'nin torunları olarak bağımsızlık yolunda hiç durmadan yürüyeceğime and içerim.